Aşkım şöyle oturur musun?
Oturayım mı?
Otur ve gülme.
Tamam oturuyorum. Ben çok güzel oturuyorum değil mi?
Tövbe estağfurullah. Kızım şuraya geç, otursana koltuğa ya.
Ha koltuğa mı?
Evet otur. Lan otur. Başka bir şey yok. Koltuğa otur. Bakma bana mal mal, şuraya otur. Lan otursana.
Ya tamam ne bağırıyorsun, oturdum.
Şimdi çok ciddi bir şey konuşacağım seninle.
Ne konuşacaksın?
Ciddi bir şey.
Tamam ne?
Tamam dur oğlum, sakin ol bir ya.
Tamam ben sakinim.
Gülme bir. Gülmeden konuş benimle ya.
Tamam söyle hadi.
Şimdi erkekler arasında çok oluyor böyle şeyler.
Nasıl şeyler?
Yani şimdi böyle bir terso falan kalıyoruz, anladın mı?
Ne oluyor Murat?
Şimdi e, aşko, ben seni çok seviyorum. Aşığım da sana. Senin için ölürüm de.
Ben de senin için ölürüm.
Geber ama.
Ne dedin aşkım?
Yok bir şey. Bana bin lira borç para verir misin?
Ya param mı bitti?
Evet, dalga geçme ama.
Yok aşkım niye dalga geçeyim?
Teşekkür ederim. Verecek misin?
Hayır.
Niye?
Mal mıyım ben?